Selamünaleyküm hayırlı işler Mehmet abim.
Aleykümselam. Hoş geldin Emre.
Milas'a özü Ciğerci Mehmet'in yeri. Nasıl Mehmet abi bugün?
Ne yapalım canım işte köfteyi hazırlıyoruz. Biraz sonra ciğerimizi, etimizi hazırlayacağız.
Evet, Ciğerci Mehmet abi köftelerini şu anda hazırlıyor.
Evet.
Helalim var. Nereye özgün abim bu?
Efendim?
Nereye özgün bu?
Ya bu Milas köftesi. Yani Milas'ın en eski esnaflarından biriyim ben. Biliyorsun.
Evet.
Daha önce de konuşmuştuk. 53 yıl. Dile kolay yani. Bu işin içindeyiz. Ve bu köfteyi özenle kıyıyoruz. Özenle yapıyoruz.
Sevgiyle.
Evet. Biraz sonra da ciğer ve eti hazırlayacağız. Yeşilliklerimiz hazırlanacak.
Ciğerimiz için közümüz doluyor.
Şu anda ocağımız yanıyor.
Nostalji takılıyoruz tabii her zamanki gibi.
Evet.
Ara ara birazdan ciğerimize, uykuluğumuzu falan hepsini zaten göreceğiz, kıyacağız.
Evet.
Evet, gelmiş etlerimiz, ciğerlerimiz.
Evet Emre'ciğim. Köftemizi bitirdik. Hazır. Şimdi de etimize girdik.
Mükemmelsin Mehmet abi. Gerçekten.
Şimdi de etimizi hazırlıyoruz. Önce doğruyoruz.
Rıdvan'ımız da burada. Baba oğul çalışıyorlar.
Aynen öyle kardeşim. Nasılsın?
Helal. Ustalık bu. Şuraya bak. Ete bak, şeye bakmadan, soğana bakmadan kesiyoruz.
Öyle yaptık, alıştık.
Bunda niye önem veriyoruz Mehmet abi?
Önce etin tazeliği ve rengine, güzelliğine, yumuşak olması.
Bodrum sanayimizde arkadaşlar. Ciğerci Mehmet dedim herkes tanır. Milas'ımızda da var dükkanımız. Milas'ımızda nerede var?
Merkez Belediye'nin 30 metre batısında.
Orada da oğlunla kızın çalışıyor galiba.
Evet.
Babadan oğula arkadaşlar.
Yani Emre'cim, senin anlayacağın bütün aile bu işle uğraşıyoruz.
Babadan oğula dediklerimiz bu olsa gerek. Onun için desene herkesin lezzeti aynı. Baba bütün püf noktalarını söylemiş.
Sen ne yapıyorsun? İyi misin?
İyi şükür. Biz sanayide devam. Mehmet abi bunların içinde neler var?
Emre'cim biraz sonra bu etten sonra ciğer, uykuluk, böbrek onlar hazırlanacak. Ondan sonra faaliyet başlayacak.
Evet, ondan sonra ciğerlerimiz hazır. Zaten salatalar falan hepsi hazır.
Onlar da hazır.
Hepsi hazır. Bugünlere nasıl geldik Mehmet abim?
Bugünlere çok zor geldik canım. Yani önce babadan kaptık mesleği.
Sen de babandan kaptın.
Tabii. Ondan sonra
Arkadaşlar görüyor musun? Kuşaktan kuşağa devam ediyor. Mehmet abinin babasından Mehmet abiye gelme.
gözümüzü açtık kapattık.
Oradan Rıdvan. Diğerleri.
53 yıl geçmiş arkamızda.
Vay be. Dile kolay değil mi?
Dile kolay. Hayat bitiyor.
Yarım asır.
Evet, yarım asır. Bir de babadan gelme. Bunlar önemli şeyler. Evet Rıdvancığım. Koyduk mu?
Başlıyoruz. Şimdi onları doğrayacağız Emre'ciğim.
Ne yapacaksın şimdi bize? Ne vereceksin abimize?
Et kavurma, ciğer kavurma karışık yapacağız Emre'ciğim.
Biberler de sağlam ha.
Çok acı.
Bayılırım.
Etimiz.
Bir şöyle bir gülücüğünü görelim. Bir gülümse bakalım seni görsünler.
Ne diye ya?
Baklava.
Güzel kardeşim benim.
Okan Kemal. Bunu tut, düşürme. Sen mesajı almadın. Evet, bugün Rıdvan kardeşimizle beraberiz. Az öteden çek bakalım.
Ha, iyi böyle iyi.
Rıdvan, neyimiz var oğlum?
Et kavurmamız, saçta ciğer kavurmamız Milas özgü.
Evet. Evet.
Bunu bu şekilde saçta doğrayarak pişirip taze taze güzel bir şekilde size servis yapacağız.
Teşekkür ederim. Dillerine destek. İçeceklerimiz neler var?
Açık ayranımız var.
Evet.
Kola, Fanta,
Cola, Fanta, Sprite.
gazoz, zeromuz var. Meyve sularımız mevcut.
Evet.
Yani içecek olarak her şeyimiz var. İsteyene tabi aslan sütü de veriyoruz. Yani
Helal. Rakımız da var arkadaşlar. Ayranımız var, el yapımı. Kolamız, fantamız, Sprite'imiz var.
aynen öyle.
Ver oğlum bana.
Birazdan bunu pişerken de
Evet, biraz daha şey olacak. Gençler ayranınızı koyuvereyim mi? Sonra mı koyalım?
Sonra bakalım. Şimdi içerim ben. Yemek gelmedi.
İyi bakalım.
Kendi araba orada.
Elimizi korkak alıştırmıyoruz. Sanayici Rıdvancığıma yardım ediyoruz. Oğlum şuralarda çek bak, eli boldur Rıdvan abi. Ali'ye şey yok. Domates yok.
Koyma. Niye aslında bizim yağmurlar da Ali'ye söylemememiz lazım da.
Niye lan?
He?
Niye öyle dedin? Oo, ciğerler, kıymalar, her şey sırasında.
Abi kuru fasulye mi bu?
Abi siz ayran mıydı? Abi siz ayran mı, kola mı?
Tamam mı?
Hı.
Ben az yer yiyorum, duruyor artık.
Abi rakım yok ya.
Sen burada mı çalışıyorsun?
Yok, ben otele gittim.
Ya adres yok, ben
Şu müthişliği görüyor musun? Adam yapıyor. Gerçekten yapıyor.
Buyur Ali'cim.
Ali gülme.
Rıdvan Usta. Milas'ın gülü.
Ali Bey afiyet olsun efendim.
Teşekkür ederim. Tabii.
Ver oğlum bana.
Ayran ve Kerem kalacağız. Yürüyeyim birazdan. Mide arası.
Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayalım. Teşekkürler.